Ünitemizi aldıktan sonra evde yapması için veririz. Ama kişi eğer gerçekten daha ciddi bir dengeye ihtiyaç duyacak olursa o zaman mutlaka kişinin hastaneye alıp düzenli bir şekilde hastanede hem kas kuvvetlendirme hem de dengesini geliştirmek için egzersizler göstermek ve yaptırmak gerekir.
Sayın Aydoğdu, sizle ilgili artık bölümü kapatıyorum. Ekran başında bizi izleyen, sık düşme problemi yaşayan bir yakını olan ya da kendisi sık sık düşen kişilere ya da yakınlarına ne tür son olarak önerileriniz olur ya da neler söylemek istersiniz?
Demin söylediklerim çerçevesinde mutlaka gözden, iç kulaktan, nörolojiyle gözden geçirilmesi gereken taraflar vardır. Bunlarla ilgili sıkıntılar varsa mutlaka düzeltilmesi gerekir. Dahili açıdan demin bahsettiğim sıkıntıları varsa mutlaka düzeltilmesi gerekir. Bunlar düzeltilmeden düşmenin önüne geçmek mümkün değil. Ama bunlar düzeltildiği zaman da düşmenin önüne geçmek çok ciddi bir şekilde mümkün. Bizim tarafa geldiğimiz zaman mutlaka mutlaka kişinin bir takım altta yatan faktörlerini düzelttikten sonra altta yatabilen diğer faktörler kas kuvvetsizliği ve dengenin mutlaka geliştirilmesi gerekiyor. Demin anlattığım gibi belirli bir yaştan sonra kas kuvvetimiz azalıyor, dengemiz de bir miktar bozuluyor. Çünkü ileten yapılar biraz daha kötü çalışmaya başlıyor. Bilinmesi gereken bir husus var ki üzerine giderlerse hallolabilecek bir problemdir. Yani düşmeden sorunsuz bir şekilde hayat idame edebilir onlar için.
Sayın Doçent Doktor Tolga Aydoğdu, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Medikale katıldınız. Çok önemli bir konuyu konuştuk gerçekten. Çünkü düşme sonrası meydana gelen kırıklar, uzun süre yatağa bağımlılık ve yaşamsal riskler, bunların önlenmesi çok önemli. Çok sağ olun.